Olursun Yarram Style. Yarram Style. Baştan çıkarıcı vaaz verir kilisede hoca. Jartiyerlerimi beğenmiyor, bu ne biçim koca. Kanepe sevmiyorsan eğer kirala bana bir loca. Korkma sokmam seni borca. Ama saman ye, değiştir tanganı öyle gel diyorsan saman ye. Evlenmeden olmaz ben bakirim diyorsan saman ye. Ben sana istediğini veremem diyorsan saman ye. Sen saman ye. Çok heterojensin ama biraz homojensin, hormonlarını yok ederim. Her şeyi bilirsin ama beceremezsin, hormonlarını yok ederim. Sen istersen seni keser biçer her yerine ağaç ekerim. Olursun Yarram Style. Yarram Style. A, a, a. Olursun Yarram Style. Yarram Style. A, a, a. Hey, hey sexy baby. Olursun Yarram Style. Ey, seninki kaç TL'ydi? A, a, a. Baştan çıkarıcı vaaz verir kilisede hoca. Jartiyerlerimi beğenmiyor, bu ne biçim koca. Kanepe sevmiyorsan eğer kirala bana bir loca. Korkma sokmam seni borca. Ama saman ye, değiştir tanganı öyle gel diyorsan saman ye. Evlenmeden olmaz ben bakirim diyorsan saman ye. Ben sana istediğini veremem diyorsan saman ye. Sen saman ye. Çok heterojensin ama biraz homojensin, hormonlarını yok ederim. Her şeyi bilirsin ama beceremezsin, hormonlarını yok ederim. Sen istersen seni keser biçer her yerine ağaç ekerim. Olursun Yarram Style. Yarram Style. A, a, a. Olursun Yarram Style. Yarram Style. A, a, a. Hey, hey sexy baby.
Olursun Gangnam Style. Ey seninki kaç TL'ydi? Ah ah ah. Köpeğim ol ya da sana veririm yol. Üzüm ol, üzme baka baka dön top ol. Kedim ol ya da kendin alırsın yol. Karşı cinse bakmayan atamaz gol. Olursun Gangnam Style. Hey, hey sexy baby. Oh, oh, oh. Olursun Gangnam Style. Ey, seninki kaç TL'ydi? Ah, ah, ah. Olursun Gangnam Style.